Bugün yeni bir videodan hepinize merhaba. Beni tanımayanlar için ben Deniz. Evet, bugünkü konumuza gelirsek dün size Instagram'dan sormuştum. Ne tarz video çekmemi istersiniz diye. Genelliği ve çoğunluğu kimisi yemek demiş, kimisi de gardırop düzeni demiş. Bugün ne yapayım dedim. Hem yemeği hem de gardırop düzenini bir yapalım. Biliyorsunuz ki yatak odasındaki gardırop düzenimi çekmiştim. İzlemeyen varsa onu şuraya bir yere ya da şuraya bir yere koyarım. Aynı şekilde mutfakta baharat dolabımı ve bakliyat dolabımı da düzenlemiştim. Ayrıyetten banyo dolaplarımı da düzenlemiştim. Yani kısacası hepsini çektim. Şimdi sadece çekmediğim kısım şu yanımdaki duran portmanto kaldı. Biliyorsunuz ki dışarıdan içeri giriyoruz ve ayakkabılarımızı ben asla dışarıda bırakmıyorum. Çalınma olasılığına karşı. O yüzden şimdi içeriye aldığımız için ayakkabıları önce olan kısımlarını, yani koyduğumuz yerleri sileceğim. Giymediğimiz kışlık montlar var, onları kaldıracağım. Ve ayrıyetten buraya da bir çeki düzen vereceğim. Yani misafir geldiğinde misafire ayakkabı koyabilecek yer açmayı düşünüyorum. Bu şekilde akşama doğru da fırında makarna yapmayı düşünüyorum. Uzun zamandır yemedik. O zaman çok da fazla uzatmadan başlayalım. Bu arada kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Valla beni takip eder ve abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Instagram adresinden de beni tekrar takip ederseniz daha da çok mutlu olurum. O zaman videoya geçelim. Çok da uzatmayalım. Hadi başlayalım.
Evet, şimdi ayakkabıları boşaltmakla başlıyorum. Yere gazete serdim. O gazeteye bu ayakkabıları koyacağım ve buraları silmekle başlayacağım. Şimdi üst kısımdan başlıyorum şuradan. Kutuları da sonradan çıkaracağım. Biliyorsunuz ki Sinan beni yukarılara çıkarmıyor. Hadi başlayalım. Şimdi şu üç katı sildim. Şimdi sırayla mesela örnek veriyorum Sinan'ın ayakkabıları, benim ayakkabılarım ve botlar şeklinde tekrar sıralayacağım. Şimdi şu giymediğim şu anlık botlarımı koyuyorum. Aynı şekilde bunları da. Şimdi üst kısımda kutular var. Aman dikkat et. O kutulara bakacağım. İşe yaramayanı bizim burada. Beni şu an göremiyorsunuz bu arada, kusura bakmayın. Bizim burada kıyafet ve bilmem neydi? Kıyafet ve kumbara, kıyafet kumbarası var.
Ne şey mi? Kumbarayı mı diyorsun?
Mesela bunun kıyafet kumbarasına gider.
Gider.
Boşaltalım burayı.
Onları da yere koy istersen.
Bakıyorum aşkım. Topuklu ayakkabılarımız ve böyle günlük babetlerimiz, yani şöyle.
Evet. İkimizin topuklu ayakkabıları.
Ya saçma.
Topuklu ayakkabılarımız dedim.
Genelde benim olduğu için.
Onu açmana bile gerek.
Bunlar benim düğün ayakkabılarım. Filede duruyorlar.
Ben Deniz'i istemeye bu ayakkabılarla gittim.
Evet. Kayınvalidesi almıştı. DS damat.
Ha.
Gene bakın kutudaki ayrıntı DS. <laughs> Evet. Bunda ne var? Burada da gene
Ayakkabı.
böyle botlarım var. Kışın giydiğim. Böyle düğüne, nişana, söze gittiğimiz zaman. Bu ne? Fatura. Tamam. Şimdi ben sana bezi yıkayayım.
Merlus'la Bez. Oğlum oradan çık.
Deterjan değecek üstüne, haberi yok. Bunun içinde de benim topuklu ayakkabım var, böyle aynalı. Bunu da kutusu olmadığı için poşete koydum. Şimdi onu da kaldıracağım. Yani göstereyim size. Üst katı da şöyle. Üst katı da böyle toparladık şu şekilde. Şimdi orası tamam. Ben şimdi şu yerdeki kağıtları toplayacağım. Şu da bizim buradaki kumbara kutusuna gidecek. Yani giyim kumbara kutusuna gidecek. Onu da şöyle koyayım, unutmayalım. Şimdi sıra bu tarafta. Sinan'a soracağım. Giymediği şeyler varsa bana söylesin. Onları da giysi kumbarasına atalım. Ben bunu giyiyorum. Bu benim H&M'den aldığım montum. Bunu da giyiyorum. Bu Fenerbahçeli'yi versek mi ki?
Hangisini?
Giysi kumbarasına.
Hangisi?
Bunu.
O hani Fenerbahçeliliğinin dışında annemin bana hediyesi zaten.
Bunu?
Hayır.
Peki.
Aşkım benim orada giymedi.
Bunu?
Hayır.
Bunun cebinde bir şey var ve ağır. Allah'ım paralar. <laughs> Sen paraları buraya mı saklıyordun?
Ağır. Bu ağır yani.
Ağır.
Şu.
Hayır, ağır bir şey var ama bak kaldır.
Bu hiç ağır değil.
Bana öyle geldi. Bunu vermiyorum. Bunu verebiliriz. Giysi kumbarasına bunu verelim.
Tamam.
Poşete kaldırırız onu aşkım. Hatta bak al sana poşet. Ayakkabıyı da koyarız içine.
Al. Bunun içine koy bir tane. Poşet. Ay. Bunu da vermiyorum. Giyiyorum. Bunu verelim mi?
Hayır.
<laughs> Bunu verelim.
Ya seni verelim.
Bunu verelim. Bunu verelim mi?
Hayır aşkım.
Bunu verelim.
Yo, o senin.
Ben ne yapacağım şimdi, böyle kaldım.
Öyle kal.
O zaman sen sileceksin.
Geç. İçeri koy. Ne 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 ne.
Evet, şöyle Trendyol'dan aldığım 50'li maske. Çok iyi çıktılar. Burada bir maske var. Çöp. Yani kullanıp kullanılmadığını bilmediğim için çöp. Parfüm. O da parfümü. Evet, ben burayı yerleştirdim. O sıra kameranın, yani telefonumun şarjı bitmiş ve görmemiş. Bu arada kargolarımı açmıştım. Tozlu.com'dan kargomu almıştım. Şöyle ev terliği gibi terlik aldım. 2 tane 14.90'dan. Yumuşak ve ben ayaklarım etli olduğu için şu tarz, yani tokalı terlikler giyebiliyorum. Yani çok ev terliği de sayılmaz ama evde de giyilebilir diye düşünüyorum. 2 tane bundan aldım. İsteyen olursa Instagram'dan yazsın. Atarım linkini. Şimdi aşağı kısma geçeceğim. Aşağıyı da sileceğim. Ondan sonra burayı bitireceğim. Bir de üst kısım var. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. Aşağı kısımda böyle poşetler var gene. Biliyorsunuz ki BTM Moda'dan aldığım terlik. Bu da ev terliği zaten. Bunu da böyle geçiriyorum. Hande ile Eren'in ev terlikleri. Bize geldiklerinde kendi evinden getirmişti. Terliğim yok diye. Burada giyiyorlar. Bunlar bana bir poşetleri toparlanacak. Burada da bir dünya poşetimiz mevcut.
Şimdi mutfağı süpüreceğim ve ondan sonra sileceğim. Çünkü akşama Sinan'ın yengesi falan gelebilir. Temiz evim ama gene de bir süpürmek istedi canım. Yoruldum ama. Süpüreyim, ondan sonra gelelim. Bu arada benim parmağıma bir şey oldu. Bilmiyorum. Şu an batıyor. Böyle çıkmış gibi sanki. Çıksa duramam ama. Hadi devam edelim.
Evet, holü de bitirdim. Banyomu da süpürdüm. Hızlı hızlı. Şimdi holümü sileceğim. Yatak odasını süpüreceğim. Ondan sonra bitireceğim. Sonra yemeğe geçeceğiz. Hemen geliyorum. Evet, ben evime sildim, süpürdüm. Şimdi fırında makarna yapacağız. Makarnamın suyunu koymuştum. Makarnalarım haşlansın diye. Makarnalarım şimdi suyum kaynamış. Makarnalarımı da koydum içine. Şimdi beşamel sosunu yapmaya başlayacağım. Beşamel sosu da geçenki videomda zaten göstermiştim. Fırında şey yapmıştık. Krepli tavuk. Orada göstermiştim ama gene de yapayım hemen. Siz de o sıra beni izleyin. Bu su şişeleri gene dolacak kaldı burada. Şimdi 1,5 yemek kaşığı koyuyordum ama bu sefer 2 koyacağım. 2 yemek kaşığı un. Çünkü hatta 2,5 koyalım. Tereyağı. Evet, tereyağımı da koydum. Şimdi bunu bir güzel kavuracağım. Sonra sütünü ekleyeceğim. Karabiberi, tuzunu ekleyeceğim. Ve bitti. Sonra da diğer işlemleri göstereceğim. O zaman ben bunu hemen yapayım.
Kaşarlarım da erisin. Eridikten sonra <laughs> aldı götürdü.
Evet. Eridikten sonra.
Kaşarlarım erisin. Ondan sonra son halini size göstereceğim.
Evet, son halini sizinle gösterecek arkadaşlar.
Fırında makarna fırına girmiş durumda. Pişsin. Piştikten sonra geliyoruz.
Geliyoruz.
Birazdan geliyoruz.
Geliyoruz birazdan.
Geliyoruz.
Birazdan geliyoruz, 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 geliyoruz.
Geliyoruz. Geliyoruz. Geliyoruz. Geliyoruz. Evet, pişti. Ve yani pişti dediğim sadece kaşarlar eridi. Çok fazla kaşarı kurutmak da istemedim. Bu şekilde yaptık. Sinan zaten dayanamadı. Pişti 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 deyip başımın etini yedi. Ondan sonra şimdi bunu keseceğim.
Elim yandı.
Onun da eli yandı, benim de kolum yandı. Bakayım. Oy kurban olayım. Al.
Spatula vereyim sana. Spatula orada.
Emin misin?
Spatula orada aşkım.
Emin misin?
Bunlar değil değil mi?
Hayır.
Üçgen mi düz olan mı?
Üçgen.
Üçgen burada.
Tamam.
Düz olan orada.
Spatula işte.
O da spatula.
O spatula diye geçmiyor.
Kendiliğinden.
Öyle kare kare olmaz bunda. Söyleyeyim. Çünkü niye?
Niye?
Spagetti değil.
Spagetti değil.
Bu böyle olur.
Niye spagetti değil?
Spagettiyle yapmadım. Bunlar kalanlardı. Ziyan olmasın diye bana yeterdi.
Şimdilik yeter.
Tabii bekle. Sunumda hiç iyi değilim. Hiç bakmayın. Vallahi iyi olduğum şeyi söylerim. İyi olmadığım şeyi söylemem. Ben de içerim bu arada. Sunumda hiç iyi değilim. Öyle yeni gelincilikte oynayamam. Hiç sevmediğim şey.
Artık bu eski değil, yenisini almak lazım.
Evet, Uğur'u bir an önce evlendirmek lazım. Evet. Yani kare kare kesilmiş gibi size yapabilirim. Hemen göstereyim böyle. Oldu işte. Olduğu kadar. Olmadığı kadar. Hızlı hızlı anca bu saatte bu kadar. Evet. Spagettiden yapmadığım için kare kare olmuyor malum. Yani bunlar da böyle oluyor. Şeyden yaptım ben bunu. Neydi bunun ismi?
Penne.
Penne makarnasından yaptım çünkü açıkta vardı. Böyle oldu. Ama tadı falan çok güzel. Ya zaten benim biliyorsunuz bu kağıtlarımı. Pasta bu kağıtımı da biliyorsunuz zaten. <laughs> Neyse. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını da açmayı unutmayın lütfen. Ayrıyetten Instagram'dan da beni takip ederseniz şurada çıkacak olan isimden çok memnun olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Elinize, emeğinize sağlık. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.